Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün sizlere güzel bir taktikle karşınıza çıktım. Bir bahiste üst mü alabiliriz, alt mı alabiliriz? Bahisleri nesine neye göre çıkartıyor, neye göre değerlendiriyor? Genel itibariyle bunlardan bahsetmek istiyorum. Sizlere yirmi adet bahis çıkarttım arkadaşlar. Ee, şu yirmi adet bahisimi de ufaktan göstereyim. Aralarına üçer tane değerlendirebilirsiniz. İsteyenler ise ikili değerlendirebilir. İsteyenler ise canlıdan tek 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 yapıştırabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dün yaklaşık on üç tane bahis paylaştım. Yaklaşık dört tanesi lose, üç tanesi pardon dokuz tanesi kazanmıştır. Ee, ben de iki tane, açık konuşmak gerekirse her zaman kupon yapmıyorum. iki tane kupon salladım. Ayrı ayrı maçları. İkisinde de loselere denk geldik. Kısmetten ötesi yok arkadaşlar. Açık konuşmak gerekirse. Ee, önemli olan dürüstlük. Önemli olan e, burada hiçbir şekilde kimsenin e, şeyine değil arkadaşlar. Zararına uğraşmıyoruz. Dünkü dün kazanan arkadaşlar da oldu. Yazan teşekkür ederim abi, zınk diye oturtturdum diyenler de oldu. Diğerlerinde kaybettim, iki üç tane kupon yaptım diyenler de oldu. Yani nasipten ötesi yok arkadaşlar. Biz kimseye zorla bahislerimizi oynatmıyoruz ya da kimseye herhangi bir şekilde e, para karşılığında kupon satmıyoruz. Ortaya paylaşıyoruz, analizlerimizi çıkartıyoruz ama yüzde yetmiş gibi başarıda kaldık maalesef. Genel itibariyle kanalımızın zaten e, başarı oranı yüzde seksen yüzde doksandır. Bunu da söylemiş olayım. Telegram grubunda canlı bahis ile ilgileniyorsanız benim kanalıma e, oradan abone olun. Herhangi bir şey ücreti yok. Zaten linki aşağıya ve bırakıyorum. Sizler de isterseniz orada bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak şöyle bir gösteriyorum. Yavaş yavaş kimsenin beyni sulanmadan, kimsenin gözleri yaşarmadan e, sonuçta dondurmak etmek e, zor oluyor. Biz de konuşuyoruz bir yandan, e, elimiz hızlı gidebiliyor. Affola arkadaşlar. Yapacak bir şey yok maalesef. Ama özenle böyle dikkat ediyoruz ki yavaş yavaş hareket ediyoruz. Yani şimdi insanlar şöyle zannedebilir ya işte bu çocuk anlatıyor vesaire falan bilmem ne. Yani arkadaşlar bu işi yapmak bile, kamera arkasından konuşmak bile ve insanlara bahisler çıkartmak bile ister istemez biraz ağır ve yük. Yani bu yükü herkes karşıla, e, karşılayamaz. Bunu da söylemiş olayım. Yapmış olduğumuz iş o kadar basite alınacak bir iş değil. Bunu da söylemiş olayım. Bizler diğer kanallar gibi sadece <clears throat> taktiksel olarak değil, günlük sizlere e, çıkartmış olduğumuz bahisleri veriyoruz. Ayrıca bunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Şöyle ufaktan bir bakayım. Ya bu şey maçlarını sevmiyorum arkadaşlar. Ülke maçlarını sevmiyorum. O yüzden de şöyle bir bakayım. Taktiksel olarak gösterebileceğim Bir bahis var mı yok mu? Alt üstleri açık mı? Bakalım, oynamış olduk. Şimdi <clears throat> buradan e, kulaklarınızı lütfen açın ve özellikle ve özellikle elinize kağıt, kalem, hesap makinesini alın. Çünkü burada size anlatacağım e, şey gerçekten çok ve çok önemli bir e, analizdir arkadaşlar ve taktiktir. Aslında bunun adına taktik de demek ne kadar doğru ya da ne kadar mantıksız bir şey diyemem. Çünkü bu iş tamamıyla ve tamamıyla analizdir arkadaşlar. Yani iki takımın da atmış olduğu ve oynamış oldukları e, maçlarla ilgilidir arkadaşlar. Gelelim hemen ve hemen size taktik. Ev sahibine gelelim. Yaklaşık hemen ev sahibini aşağıda gördük. Ev sahibi yaklaşık on maçında çıkmış ve ortalama ve ortalama on beş tane gol bulmuş. Biz ne yapacağız? altmış olduğu golü bir topluyoruz arkadaşlar. İlk önce yazıyoruz. Bölü oynamış olduğu rakama göre bölüyoruz. Eşittir yaptığım zaman bir nokta altı rakamını elde etmiş oldum. Yazıyoruz hemen bir nokta altıyı çünkü unutabiliyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Oynamış olduğu maç on adet. altmış olduğu gol ise on beş adet. İlk önce on beş bölü on eşittir yaptığım zaman bir nokta beş pardon aynen bir nokta beş çıkıyor arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Attığı golü topluyoruz. Ondan sonra yani yazıyoruz. Bölüyor yaklaşık on yapıyoruz. Eşittir yaptığım zaman bir nokta beş çıkıyor. bir nokta beşi buraya yazıyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. bir nokta beşi buraya yazıyoruz. Ondan sonra gelelim hemen deplasmana. Deplasman on maçında on yedi tane gol bulmuş. on yedi bölü on eşittir yaptığım zaman bir nokta yedi çıkıyor. Yani bir nokta yedi artı bir nokta beş topladığım zaman üç nokta iki gibi bir rakam elde etmiş olduk. Gelelim hemen bizim oranlarımıza. üç nokta iki yani burada bahiste üç nokta iki demek yani üç ve üzeri gol atma ihtimalinin yüksek olduğunu değerlendiriyorlar. Mesela ben böyle bahislerde bir buçuk üstünü tavsiye ederim. Ee, neden tavsiye? bir nokta yirmi kötü bir rakam değil arkadaşlar. Böyle toplasınız zaten bir nokta yetmiş, bir nokta seksen gibi oran elde etmiş olursunuz. Sizlere tavsiyem bazı bahislerde iki buçuk, üç, üç buçuk üstüne kadar e, gittiğini de söyleyebilirim. Bir bakalım. E, karşımızda gene iki tane takım var. Hemen ev sahibinin yaklaşık on iki tane maçına çıkmış, yirmi üç tane gol atmış. yirmi üç bölü, bakın yirmi üç bölü on iki Eşittir yaptığım zaman bir nokta dokuzu elde etmiş olduk. Tekrar ediyorum arkadaşlar. atmış olduğu golü yirmi üç bölü oynamış olduğu maça kadar bölüyoruz. Eşittir yaptığımızda bir nokta dokuzu elde etmiş olduk. Gelelim hemen deplasmanımıza. on iki maçına çıkmış. yirmi dört bölü e, ne yapıyoruz? on iki eşittir yaptığım zaman iki çıkmış oldu. iki e, artı bir nokta dokuz yaptığım zaman üç nokta dokuz. Yani burada biz ne yapacağız arkadaşlar? iki buçuk üstünü yapıştıracağız. Yani maçta dört tane gol olma ihtimalinin de yüksek olduğunu düşünebiliriz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Maçta e, iki buçuk üstüne yani üç buçuk üstüne kadar gitme ihtimalinin fazla olduğunu düşünebiliriz. Hemen tekrar bir tane daha anlatıyorum. Kimse anlamamazlık yapmasın. Gelelim ev sahibi. Ev sahibi on iki maçta yaklaşık on dokuz tane gol atmış. Yani biz burada on dokuz bölü oynamış olduğuna kadar böleceğiz. on iki bölü yapıyorum. bir nokta beş elde etmiş olduk arkadaşlar. Biz de hata yapabiliyoruz. O yüzden tekrardan topluyorum. on dokuz bölü on iki eşittir yaptığım zaman bir nokta beş nokta elli sekiz öyle gidiyor. Yani bir buçuk e, gole kadar gitme ihtimalini ev sahibim var. Gelelim deplasmana. yirmi üç bölü on iki eşittir yaptığım zaman bir nokta dokuz elde etmiş olduk. Tekrar ediyorum. yirmi üç attığı golü topluyoruz. Yani yazıyoruz. Bölü on iki eşittir bir nokta dokuz. Yani ortalama arkadaşlar bir nokta dokuz artı bir nokta beş topladığım zaman üç nokta dört. Yani üç buçuk üstüne gitme ihtimali yüzde yetmiş, yüzde seksen diyoruz. Biz o yüzden ne yapmış olduk? iki buçuk üstünü tercih etmiş olduk. Yani sizlere tavsiyem e, analiz yaparken en kolay analizi bu şekilde elde etmiş olursunuz. Tekrar ediyorum. Analizi yaparken en kolay analizi bu şekilde elde edersiniz. En azından sizlere tavsiyem bir buçuk üstü de alabilirsiniz. Hiç kimseden kupon bile beklemenize, hiç kimsenin herhangi bir şekilde yardım bile almanıza gerek yok. Bu şekilde yapıştırabilirsiniz. Yani topla atmış oldukları golü oynamış oldukları bahise kadar, yani maça kadar böleceksiniz. Sadece bu e, kanalıma abone değilseniz abone olmayı bekliyorum. E, bildirimleri ve bu bahisi, yani buna da güzel bir beğeni bekliyorum arkadaşlar. Totoşluk yapmayın. Ulan iki bin abonem var. O kadar bahis kazandırıyoruz. O kadar taktikler veriyoruz. yirmi, otuz, kırk, elli, altmış kişi beğeniyor. Yani e, kanalımızı da biraz şahlandırın ki insanlar böyle şey görsün. Dürüst insanlar görsün arkadaşlar. Lütfen sizlere tavsiyem dediğim gibi totoşluk yapmayalım. Herkesi e, kanalıma davet ediyorum. Şimdi hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.